Evet arkadaşlar, bugün sizlerle enteresan bir deney yapacağız. Bugün bu deneyin sonunda anlayacaksınız ki bazı şeyler zannettiğiniz gibi değilmiş. Çok basit bir açıklaması varmış. Yine doğadan faydalandığımız bir alan. Doğayla bilimin muhteşem bir ilişkisi. Şimdi ben bu kupanın altına bir çivi ve çekiç vasıtasıyla bir delik açmak istiyorum. Ama muntazam bir delikten bahsediyorum arkadaşlar. Böyle çaktığım gibi şak diye girecek. Yani tahtayı deler gibi. Sizce bu mümkün mü? Ben bunu neyle delsem? Çivi iyi mi? Çiviyle mi delsem? Çivi.
Şey olabilir. Süpersonik lazer silahı olabilir. Vız diye böyle yapabiliriz.
Aa, getirmemişim ya ben süpersonik.
Sende var mı?
Var ha, yanımda taşıyorum lazer. Süpersonik lazer delici de lazeri şey oldu, bitti. Ya ne diyorsun Allah'ını seversen ya. Süpersonik lazer ne o? Var mı? Sende var mı?
Ben bazı çizgi filmlerde görüyorum.
Bunu o kadar ciddiyetle söylüyor ki arkadaşlar. Burada gerçekten yüzünü görmeniz lazım. Bazı çizgi filmlerde. Neyse ki biz çizgi film çekmiyoruz burada.
Peki şöyle bir şey olabilir mi? Çiviyi yere sabitlesek, binanın üstünden bardağı bıraksak fincanı.
Erhan, en son senin su üstünde yürüme mesele. Ne oldu o? Kaç beğeni geldi? Kaç yorum geldi? 1000 yorum geldi mi ona?
Geldi, geçti.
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 O zaman senin kesin yürümen lazım. Bak havalar ısınıyor.
Yazın buluşalım, onu yapalım.
Arkadaşlar gerçekten bunu yapacağız. Erhan su üstünde yürüyecek. Bunu yapacaksın. Bak ya, söz verdik.
Evet.
Abi Basfi söz verdi.
Evet, doğru.
Su üstünde yürümen şart. Yürüyeceksin. Bu
Konu buraya geldi gene.
şeyden falan da bırakamayız bunu. Ben bunu şimdi çiviyle deneyeceğim. Tamam mı? Hazır mıyız?
Hazırız.
Malzemeler. Seramik kupa, çivi, çekiç, su, plastik kap. Evet, şimdi arkadaşlar sonuç olarak deneyimizde çekiç var, bardak var, çivi var, kırılmalar, çatlamalar olabilir. O yüzden önce iş güvenliği diyorum. Siz de bu deneyi evde yapmayın diyorum. Çünkü maazallah bir yerinize bir şey olabilir. Evet, güzel. Seviyorum ya böyle deneyleri. Arada böyle deneyler yapalım. Şimdi arkadaşlar bir delik açacağım. Bakalım muntazam bir delik açabilecek miyim? Yani bunu kırmadan nasıl olacak, bunu gerçekten çok merak ediyorum. Hazır mıyız? Oo! Oo! Oo!
Kırıldı kupa.
Zaten deniyoruz yani. Hani kırılacak kırılmayacak meselesinde biz düzgün bir delik açmaktan bahsediyorduk ama düzgün bir delik açamadık bunu. Niye olmadı? Niye olmadı arkadaşlar? Yani düzgün bir delik açacaktık. Fakat beceremedik. Ne yaptık? Kupayı kırdık. Burada demek ki bizim başka bir yöntem bulmamız lazım. Buraya bir delik açabilmek için. Ben de diyorum ki şimdi içi su dolu bir kabım var şurada. Bakın. Bunu şöyle kenara alayım. Şunu alıyorum arkadaşlar. İçi su dolu bir kabım var. Bu kabın içerisine yine aynı şekilde kupamı daldırıyorum. Daldırdıktan sonra arkadaşlar yine çekiçle bu şekilde delmeyi deneyeceğim. Geliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne oldu? Çok düzgün bir şekilde bardağımı, kupamı delmeyi başardım. Parçalamadan. Arkadaşlar ne oldu? Nasıl oldu da biz burada düzgün bir delik açabildik? Buradaki mesele yüzey gerilimi ve malzeme sertliği. Biz burada Rehbinder etkisinden faydalandık arkadaşlar. Nedir Rehbinder etkisi? Erhan, ne olabilir Rehbinder etkisi?
Kupaları delmek için kullanılan bir etkidir.
Güzel, çok doğru bir cevap ama değil. Yani Rehbinder etkisi öyle bir şey değil arkadaşlar. Yüzey gerilimini düşürücü sıvı kullanarak iki malzeme arasındaki yüzey enerjisinin ve malzeme sertliğinin düşürülmesine Rehbinder etkisi deniyor. Şunları çıkartayım artık. Evet. Yüzey gerilimi deyince aklımıza ne geliyor arkadaşlar? Tabii ki az evvel de bahsettiğim suda koşan Erhan. Kesinlikle yapacağız bunu. Onu size söyleyeyim. Erhan yok yapmayalım bilmem ne dese de kesinlikle bunu deneyeceğiz. Burada da Rehbinder etkisinden faydalanırken ne yaptık? Yüzey gerilimini azaltıcı sıvımız su oldu. Bunu günlük hayatta da bakın denk gelir, mutlaka denk gelir. Görmüşsünüzdür. Özellikle sondaj makinelerinde görürsünüz. Sondajı böyle açarlarken aşağıya doğru su kullanırlar veya sıvı kullanırlar. Bu su sayesinde çapaklanmayı engellerler ve düzgün bir şekilde dış taraflara zarar vermeden bunu delebilmeyi başarırlar. Keza işte böyle CNC torna tezgahlarında da bazen denk gelirsiniz. Su kullanırlar arkadaşlar. Metallerin çapakları sağa sola saçılmasın, istenilen şekilde o delikleri açılabilsin diye. Onun dışında bu yöntemi kullanarak bir camı bile bu şekilde delebilirsiniz arkadaşlar. Maddenin tabii ki kendi dayanıklılığı ne kadar önemli olsa da Rehbinder etkisinden faydalanarak yüzey enerjisini düşürüp Bu deliğin bardağı kırmasını, bu şekilde olmasını engelleyebilirsiniz. Yüzey gerilimini ve enerjisini düşüren maddelere yüzey aktif maddeler denir. Biz burada suyu kullandık. Fakat bunun dışında deterjanlar, yağlar, bunlar da ne yapıyor? Yüzey gerilimi ve enerjisini düşürüyor. Örnek veriyorum, arabaların motorlarında mesela arabanın yağı çok önemlidir arkadaşlar. Belli bir zaman değişir, belli bir zaman sonra değişir. Bu hareketli parçaların aslında kırılıp dağılmasını, parçalanmasını engeller. Arabanın yağ kaçağı varsa, işte ne bileyim yağı eskimişse hemen değiştirilir ki bu özelliğini yitirmemiş olsun. Yüzey gerilimini düşürmemiş olsun. Yoksa yağsız bir motor düşünün. İçinde yağ olmayan bir motor düşünün. O pistonlar o kadar hızlı bir şekilde inip kalkıyor ki o metal kütlenin buna dayanması mümkün olmaz. İşte bu gerilimi düşürmek için ne yapıyoruz? Biz yağ, su, ıslatıcı çeşitli maddeler, malzemeler kullanabiliyoruz. Burada motorlardan bahsettik. Bu motor yağlarında işte değişimin aslında sebeplerinden biri de bu. Aşınmalar oluyor ama çok ufak tefek düzeylerde. Yani o çapaklar işte ne bileyim şunun gibi aslında çapaktan kastım buradaki şundan bahsediyorum. Parçalandığı zaman bu şekilde oldu. Bu çapaklar oluyor. Bu yüzden zaten o yağlar değiştiriliyor. Yani hiç çapaklanma olmaz diyemeyiz. Ama yağ olmasaydı çok daha büyük çapaklar olacaktı ve belki de o motoru kaybediyor olacaktı. Vücudumuzun motoru da akciğerlerimiz diyebiliriz aslında. O da bizim için çok önemli ve akciğerlerimizde de ne var? Alveoller var arkadaşlar. Gaz alışverişini sağlayan alveoller var. Bunlar da surfaktan denen bir proteinle kaplı. Bu yüzey aktif protein sayesinde yüzey gerilimi düşüyor arkadaşlar ve bu sayede bu alveoller aslında şekillerini kaybetmeden işlevlerini göstermeye devam edebiliyorlar. Yani vücudumuz da bir makina.
Yani sıvı derken benim az önce düşünerek verdiğim örnekteki gibi yere sabitledik çiviyi, 5. kattan bıraktık. O sıra yağmur başlasa mesela sıvının da etkisiyle delebilir miyiz kupayı? Yukarıdan bıraktığımızı hayal ediyorum.
Ben bu soruyu cevaplamak istemiyorum. Arkadaşlar bunu yorum olarak yazsınlar. Ne diyorsun? Sen oradan öğren.
Tamam, ben o zaman yorumlara bakayım. Oradan.
Arkadaşlar 5. kattan kupayı bıraktık. Yerde böyle bir çivi var. O sırada yağmur yağarsa bardak çivinin üstüne düştüğünde düzgün bir delik açılma ihtimali var mı? Erhan'ın sorusu bu. Şimdi de gerçek sorumuzu soruyorum. Soru. Aşağıdakilerden hangisi yüzey gerilimini ve enerjisini düşüren maddelere örnek olabilir? A. Deterjan, B. Hava. Arkadaşlar deneyin başında ne demiştim? Bilim ve doğa ilişkisi demiştim. Burada doğa dediğimiz kısım aslında işte su, hava. Yani Bu ikisi arasındaki, bilimle doğa arasındaki ilişki, bunu denemeden bilemezdik bu arada. Yani bir çiviyi, bir kupayı bir çiviyle parçalama meselesinde düzgün bir delik açmanın yönteminin su olduğunu nereden bilebilirdik? Bunu zamanında birileri deneyerek yapmış. İşte o yüzden bilimin en büyük parçası deney kısmını hiçbir zaman atlamayın. Deneyerek öğrenmek her zaman için çok daha etkili olabiliyor. Keşfetmek derken 13 Haziran'a da yaklaşırken size çok kıymetli bir bilim insanından bahsetmek istiyorum. Remziye Hisar. Kendisi bilimin öncülerinden ve bilinen ilk Türk kadın kimyager. 1902 yılında arkadaşlar dünyaya gelmiş ve 1992 yılında vefat etmiş çok önemli bir isim. Osmanlı döneminde bugünkü Avrupa tarzında açılan ilk üniversite Darülfünun arkadaşlar. Yani bugünkü İstanbul Üniversitesi. Kendisi Darülfünun'da fen alanında eğitim almış. Daha sonra da Fransa'nın Sorbonne Üniversitesi'ne gitmiş. O da çok önemli bir üniversite. Burada da doktorasını yapmış. Çok kıymetli bir isim. Hatta doktora derecesiyle mezun olmuş ilk Türk kadını. Bir gün ona kimyayı neden seçtiklerini sorduklarında demiş ki fen derslerinde, kanunlarda olsun, buluşlarda hep yabancı isimleri görmek beni kahrediyordu. Fen alanında bir tek Türk ismini göremiyor olmanın ezikliğini bu dalda başarılı olursam giderebilirim sanıyordu. Ne kadar güzel söylemiş değil mi? Demiş ve dediğini de gerçekleştirmiş arkadaşlar. Fizik ve kimya alanında birçok kurumda eğitmen olarak görev yapmasının dışında birçok kitabı da ele almış. Çoğunlukla metafosfatlar ve Türk bitkileri hakkında birçok makale yazmış ve yayınlanmış arkadaşlar. Hatta kimya alanındaki buluşları içeren 16 bildirisi de Fransa'da yayınlanmış. Mesela Güneydoğu Anadolu'da yetişen bir bitki türünün etkilerini içeren buluşu Fransa'da yayınlanarak bilim dünyasına tanıtılmış. Hedefine ulaşmış arkadaşlar ve bilim dünyasına katkısı olmuş. Çok yüksek düzeyde, çok kıymetli. Bizim için gerçekten çok kıymetli. Sadece kendisi de değil, oğlu da. Feza Gürsey de matematik ve fizik alanında profesörlük yapmış. Çok kıymetli bir bilim insanı. İyi ki Remziye Hisar dünyaya gelmiş ve kendisini hem Türkiye'de hem de dünyada tanıtacak buluşlara imza atmış. Kendisini saygı, sevgi ve rahmetle anıyoruz arkadaşlar. Siz de onun yolunda, bizler de onun yolunda ilerleyelim ve her zaman bilimin ışığında yürüyelim. Yepyeni bir konuda, yeni bir videoda görüşmek üzere. Bilimle kalın, hoşça kalın.